Sayın Mustafa Koçu hem Beykoz Devlet Hastanesinde hem de Amerikan Hastanesinde doktorların tüm müdahalelerine rağmen evinde geçirdiği kalp krizi sonucu kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Söyleyeceğim tek kelime bu. Efendim, bir şey Beykoz Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahalelerde hayata bir dönüşüm biraz dönüşüm bir bilgiler var arkadaşlar. Hayata Böyle spekülasyonlara cevap vermek istemiyorum. Söylediğim tek net şey şu. Evinde geçirdiği kalp krizi sonucunda bizler de Beykoz Devlet Hastanesi'ndeydik. Maalesef buraya da getirmemize rağmen kendisini kalp krizi sonucu kaybetti. Hepimizin başı sağ olsun. Ne kadar müdahale edildi? Sabah 7 sularında olay oldu. Yaklaşık 4 saat müdahale edildi. 4 saat müdahale edildi. Evet. Bir rahatsızlığı var mıydı efendim? Ee, bu konularda cevap vermek istemiyorum. Hepimizin başı efendim, sağ olsun. Ölüm saati tam olarak. Saati, efendim, efendim Yaklaşık yarım saat önce. Yarım saat.